Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Programın son bölümündeyiz. Konuğumuz Hasan Can Kaya. Bu soru sana çok sorulmuş ama ben hiç böyle bir güzel böyle bir hani konuşanlara yakışan bir cevap göremedim. Bize bir <laughs> hikayeni anlatır mısın?
Abi hayatımın ilk yirmi dokuz yılı e, benim e, çok uzun yıllar, yani çok örnek var. E, o hayatımdaki her şey, yani ilişkiler, e, mesleki, her şey <laughs> hikayesi olarak adlandırılabilir. E, ondan sonra e, <laughs> ile ilgili spesifik bir örnek vermeyeyim o yüzden. E, onların bazılarına film yapacağım belki.
Bir sinema film, filmi projesi varmış galiba. iki bin yirmi üç Ocak mı?
Evet, iki bin yirmi üç sömestr başında e, gösterime gireceğiz. E, çok heyecanlıyım onunla ilgili. Zaten birkaç tane daha büyük işi iptal ettim. Filmin senaryosunu ilgilenebileyim diye. Birinci draftı yazdım. E, çok heyecanlıyım. Yani romantik komedi ama komedisi daha yoğun olan bir romantik komedi. E, ben oynuyorum.
Sen oynuyorsun tabii.
E, ben yazıyorum.
Başka var mı şu an belli olan oyun?
Yönetmeni ben değilim. E, diğer oyuncular belli değil. Daha henüz karar vermedim. Önce benim için asıl olan şeydir, senaryodur. Senaryo bittiğinde tamamen e, filmin diğer alanlarıyla ilgili yönetmen seçimi ve e, senar-, oyuncu seçimiyle ilgili de yoğun ve içime sinerek çalışacağım.
Şahane bir soru var. Bizim ekip yazmış. Bunu güzel bir soru. Ben beğendim. Ürettiği halde değer görmeyen, çok çalıştığı halde çıkış yolu bulamayan ve bu yüzden yalnızca hayal kırıklığı değil ciddi maddi zorluklar yaşayan gençler var. Koray anlatıyormuş. Seni sorar herhalde.
Evet, benim benim hayatımın
<laughs> Maddi zorluktan yakaladım ben. <laughs>
evet hayatımın ilk ilk yirmi dokuz yılı yani bu anlattığın.
Ee, insan kendi fırsatını nasıl yaratır? Yoksa şans çok daha önemli faktör müdür?
Abi insan şansını nasıl yaratır bilmiyorum. Bilseydim, yani kendi şansını nasıl yaratır, yani tek bir formülünü bilmiyorum. Bir hile, bir kestirme yolu bilmiyorum. Bilseydim bu kadar çok çalışmak zorunda kalmazdım. Ee, ama e, şansın ben her alanda çok önemli olduğunu biliyorum. Yani hayatta bütün başarılarda, özellikle prime büyük başarılarda ben bir sürü ufak şeyin bir araya geldiği, e, gelmesiyle olabileceğini düşünüyorum. Yani hem kendin iyi olacaksın, hazır olacaksın. Hem kendin iyi olman ve kendin çok çalışman, yani yapabileceğin her şeyi yapman işin sadece bir kısmı. Geri kalan nerede ve nerede olduğun, ne zaman olduğun, yani doğru yerde doğru zamanda olman, doğru kişilere denk gelmen, e, atmosferin doğru olması, yani bir sürü bir sürü küçük faktörlerin bir araya gelmesiyle oluyor. Zaten neredeyse buna böyle bir e, bir sektör de var. Nasıl başardım, nasıl başarılı olsun, başarılı olmanın elli maddesi falan. Bu kitaplardan bağ, e, geçen istatistiklere baktım. yüzde sekseni satmıyormuş doğru düzgün. <laughs> Yani başarıyla ilgili adam rehber yazmış, kendisi başarılı değil. Yani kitap satmıyor. Dolayısıyla bunun tek bir formülü olduğunu düşünmüyorum. Keşke bir kestirme yolu olsaydı da buradan arkadaşlarıma, kardeşlerime söyleseydim. E, elinizden geleni yapıp ondan sonra her şeyin iyi gitmesini umacaksınız e, demekten başka çarem yok.
Hasan Can, çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim ilk programda geldiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
E,
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. T V yüzdeki ilk programınız.
Türkiye'de gerçekten insanların böyle gerçi sahiden bu böyle bir klişe haline geldi ama gülmeye çok hasret kaldığı e, bir hale döndü memleketin ve dünyanın da hali. O yüzden gülen, güldüren herkese, o yüzden de güldüren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, konuşanları ben e, bir izleyicisi olarak e, çok büyük bir keyifle seyrediyorum.